Şafak abinin yaptığı her film dünyanın en güzel filmidir.
Komplimanların hoşuma gidiyor. Muhteşem film izleyeceğiz bence.
Kutsal Damacana'yı seven dokuz yüz doksan dokuz bin kişi aranıyor sayfasının adminiyim ben.
Buyurun.
Kutsal Damacana'dan nefret ediyorum bir kere.
İlk defa kızımla geldim.
Tarzınız da gotik, harika. Hiç izlemedin değil mi? Abi.
Bir sahne var, onu çok merak ediyorum.
Gıdığımı çıkartıyorsun.
Evet, KanyonAVM'deyiz. KutsalDamacana beş zombi yazıyor. Arkadaşlar buradan içeri gidiyoruz. Çok güzel bir geçit yapmışlar. Eller ayaklar sarkıyor yukarıdan. Kırmızı kırmızı korkunç yapmışlar. Kapıdan içeri girdikten sonra davetiyelerimizi bu noktadan hemen girişini alıyoruz.
Arkadaşlar KanyonAVM'deyiz bugün. Kutsal Damacana.
E tabi trafikte bir buçuk saat geçirince acıkıyorsun. Atıştırmalıklarımızı alalım, içeceğimizi de alalım, kalabalığa karışalım. Şu an birazcık tenha, yavaş yavaş dolacak tabi saat yaklaştıkça. Burada zombi kardeşlerimiz geziyor. Selam zombi kardeşim, nasılsın? İşte bir zombi abimiz. Selam zombi abi, sen nasılsın? E, biraz daha acıktık tabi zombileri görünce. Sosuna banalım, mis gibi yiyelim. Şimdi kalabalık birazcık artmaya başladı. Saat yaklaşıyor.
Elif Hanım burada. Evet, KutsalDamacana neler düşünüyorsunuz hocam?
Ya.
Buyurun.
Kutsal Damacana'dan nefret ediyorum bir kere.
<laughs> Koyacağım.
<laughs> Niye bunu koyamazsın? Ben senin en özel sırlarını söylüyorum şu anda.
Nefret ediyorum, soracağım.
Seviyorum tabii, bu beşincisi. İlk dördünü izledim. Gayet güzeldi. Heyecanla bekliyoruz. Henüz izlemedik tabii.
Teşekkür ediyorum.
Zombi kardeşimizle pozumuzu da verelim. Oh mis.
Ne haber hocam?
İyi hocam, sen? Gıdığımı çıkartıyorsun.
Nasıl filmden beklentilerin?
Vallahi harika görünüyor.
Ama bir on çıkıyorsun, bilgin olsun.
bir on mu?
Ya gıdı ya bir on seç.
bir yetmişim ben.
<laughs> Kaçıyor, kaçtı.
Hello.
Çok heyecanlıyım bakalım. Özellikle bir sahne var, onu çok merak ediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Enişte hoş geldin.
Eskilerini bile tekrar tekrar izliyorum.
Kutsal Damacana ile ilgili bir hemen senden bir şey alalım. Aynen öyle. Çok sevdiğini söylüyor şu anda. Bayağı güzel bir filmmiş. İlk beşinden sonra serinin son filmi diyor. Çok teşekkür ederim kardeşim. Kardeşimize kutsal su dökelim. Sağ ol kral. Nasıl film?
Gayet iyi.
Allah kolaylık versin diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Isırma. Filmimizin make-up artisti. Ortada gezen zombiler size mi ait?
Evet, bana ait. Zor bir filmdi, çok heyecanlı, çok güzel. Çok yorulduk ama çok eğlendik.
Tarzınız da gotik, harika. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Allah! Tırnaklara bak be! Tırnaklara bak! Esas şeytan benim ama.
Bir zombi çekiyor, bir zombi oynuyor. İnanılmaz bir ortam. Hocam. Ananız. KutsalDamacana ilgili düşüncelerinizi alalım. Çok güzel. İnanılmaz. Ananız. Arkadaşı aç gösterelim. Kral teşekkür ediyorum. Ya, çok pasif kaldı ya.
Yeni zombi oldum ben de. O yüzden.
<laughs> Adam gibi adam. Seni kapağa koyacağım. Nefret ediyorum filmden diyorsun ya.
Senin için yaptığını söyledim.
İşte bu ya. İşte zarafet. İşte kombiniyle. İnanılmaz bir zarafet. Bravo. Büyük bir alkış alabilir miyiz?
Evet, yavaş yavaş dolmaya başladı. İnsanlar geliyor tabii. Trafikten ancak abi İstanbul trafiğinde yani mümkün değil erken gelmek.
Kutsal Damacana'yı seviyor muyuz?
Ya
hiç izlemedin değil mi?
Filmi bir kez izledim. Komik bir film. Güldürüyor.
Net bir yorum. Bravo. Harika.
Abimizi yormuyoruz. Abimiz orada. Abimizi seviyoruz.
Yanımızda Kutsal Damacana Facebook fan sayfası kurucusu var. Merhaba.
Allah belanı.
İstanbul annesi burada. Neler düşünüyorsun Kutsal Damacana ilgili?
Seviyorum. Bütün serisini seyrettim. Bunu da merakla bekliyorum.
Kutsal Damacana'yı çok seviyormuş, doğru mu?
Evet, doğru.
İlk dört filmi de ezbere biliyor musunuz?
Ezbere de Evet, evet.
Evet demen lazım. Galadasın. Bu son filmden beklentilerin?
Ee, çok gülmek. İlk defa kızımla geldim.
Melek Hanım Instagram sektöründe bir ikon diyorlar, doğru mu?
Öyle sayılır.
O zaman iyi seyirler diliyorum size.
Teşekkürler.
Yanımızda Kutsal Damacana'nın fan, e, Facebook sayfası kurucusu var, Bilal Hancı. Ne bekliyorsun filmle alakalı?
Kutsal Damacana ise bak Kutsal Damacana Aa, bir dakika abi ya.
Bir iki, bir iki bir şey söyle. Bir iki bir şey söyle.
Kutsal Damacana'yı seven dokuz yüz doksan dokuz bin kişi aranıyor sayfasının. Ee, admini, adminiyim ben.
Kurucusu değil mi? Ve TikTok sayfasının.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
dokuz numaraya geçiyorsunuz, tamam mı? Çok acil. Oyuncularla izleyeceğiz biz çünkü, tamam mı?
Tamam.
dokuza geçelim.
Ne haber abi?
İyi abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. KutsalDamacana beş geldi.
Aynen, hayırlı geldi.
Ne düşünüyorsun abi?
Harika bir film geldi.
Dünyanın en iyi filmi diyebilir miyiz?
İnşallah. Dünyanın en iyi. Çünkü Şafak abinin yaptığı her film dünyanın en güzel filmidir.
Patlar gider diyorsun değil mi?
Allah'ın izniyle.
Onun bir tarzı var. Kendine göre bir büyüsü var abi.
Tabii. Şafak Sezer. Tabii. Onun ismi yeter.
O zaman abi şak. Teşekkür ederim.
Kurban olurum sana.
Öptüm. KutsalDamacana beş. Ulaş Bey.
Aa, Barbaros Bey merhaba.
Al yorumlarını söyle al.
Ee, merhaba Barbaros Bey. Yıllar oldu sizinle görüşmeyeli. Polat abinin filminin galasındayız. Şafak abinin ve sevgili Ersin'in oynadığı Zombi'deyiz. Çok heyecanlıyım, merakla bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Yaşlandım ama bu e, komplimanların hoşuma gidiyor. Başka bir yaşlıya veriyorum.
Bir düşünce alalım.
Çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Muhteşem film izleyeceğiz bence.
Dünyanın en iyi filmi geldi diyebilir miyiz?
Bence öyle.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ee, çok güzel bence, çok güleceğiz. Öyle düşünüyorum.
İnanılmaz.
Gerçi ben kendisinden güzel bir dram filmi bekliyorum.
Öyle mi?
Hala heyecanla, evet.
<laughs> Güzel.
Onu bekliyorum.
O gün de olacak bir gün.
O gün de olacak inşallah. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun Barbaros Bey. Ee, YouTube'dan kazandığınız paranın yüzde onunu... Ne? Komik mi?
Sana rakı ısmarlayacağım.
Abi sihirbazlık okulunda bir Türktü galiba film.
YouTube'da var kral, izleyebilirsin bedava.
Var mı abi hala? Ben onu çok aradım, bir ara bulamadım abi. Gerçekten bir ara kaldırmışlardı.
Birisi üç yüz altmış p yüklemiş.
Olabilir abi. İzleyeceğim tekrar abi.
Şafak abi öpüyorum.
Fikret Beyciğim, sizce ben güzel miyim? Yani? Yani güzel bir kadın mıyım? Güzel bir partner miyim? Niye beni kandırıyorsun?
Alkışlayın ulan! Ulan alkışlayın!